Depremde, büyük afetlerde yaşanan duyguları en iyi biz biliriz. Biz de 95 Dinar depremzedeleriyiz. Öğrencilerimle birlikte ÇEDES projesi kapsamında kardeş okulumuz olarak belirlenen Kahramanmaraş Elbistan Balıkçıl İlkokulu'na yardım yapmayı düşündük. Elbette ki maddi yardımlar her zaman yapılıyor. Ama biz onların psikolojik yönden de zarar gördüklerini düşündüğümüz için ufak da olsa sadece kendi el emeklerimizle ürettiğimiz ürünleri yaptık. Ve onlara gerçekten de büyük bir sevgi ve ilgiyle bu atkıları ve bereleri hazırladılar. Ve en kısa sürede de onlara birer mektup eşliğinde gönderecekler.
Kardeş okulumuzun depremde zarar gördüğünü bildiğimiz için bizim de çorbada bir tuzumuz olsun istedik. Bu yüzden de aklımıza atkı örme fikri geldi. Aynı zamanda onları sevgimizi ifade edecek notlar yazıp kitaplarımızı ve oyuncaklarımızı gönderiyoruz.